Merhaba arkadaşlar, Aykut'la Skyrim oynuyoruz'un yeni bölümünde daha hoş geldiniz. Karakter oluşumlarının ikinci bölümü. Bu bölümde size Nightblade karakterinin oluşumunu göstereceğim ki Nightblade, Thief ve Assassin, yani Assassin ve Mage karakteridir. Biraz ters düşüyor gibi gözükebilir ama uyum sağlandığında gerçekten çok güzel bir karakter ortaya çıkıyor. Bu arada Nightblade için bir mod gerekiyor. Yani aslında modsuz da yaratabilirsiniz ama Destruction spellleri, yani eğilmişken, eğik dururken düşmana vurduğunuzda ona etki eder ama anında anlaşılırsınız ve fazladan damage ve hasarı vermezsiniz. Hatırlarsanız bıçakla eğilip arkasına geldiğinizde bir kişinin vurduğunuzda 3 kat. Perkleri açarsanız ve eldiveni giyerseniz 30 kat daha fazla hasar verebilirsiniz. Ama büyüde bu geçerli değildir. O yüzden siz YouTube'da mesajının orada belirteceğim gerekli modu ki o modla arkadan görünmeyik halde 1,5 kat fazla zarar verebilirsiniz ve büyü attığınız anda düşman sizi arayacak, yani anında bulmayacak sizi. Nightblade karakterin skill'lerini şöyle sıralayalım. Şöyle. İllüzyon mutlaka ama mutlaka vazgeçilmeziniz olması gerekiyor ki illüzyon mesela düşmanları birbirlerine düşürmeniz lazım ve görünmezlik skilliyle çok ünlüdür illüzyon. Mesela iki tarafta 5 tane düşman var. İki tane taraf düşünün. Bir tanesini Fury, yani birbirlerine karşı saldırma ya kışkırtacaksınız. Diğer tarafında Destruction veya Conjuration'ı temizleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Assassin normal saf Assassin, yani karşısına birden yolda giderken ayı çıktığınızda çok zorlanıyorsunuz. Bu zorlanmayı kaldırmak için Nightblade'de Conjuration kullanıyoruz. Conjuration'la Dremora Lord çağırıp onu öldürmesini sağlayabilirsiniz. Artı savaşma gereği duyduğunuzda, ki bu gerekebilir bazen, düşmanınızı yani Conjuration'da yarattığınız bir yaratığa çekip oradan tozabilirsiniz. Destruction ki önemli bir skill, kendinizi savunmanız gerekebilir. İlk başta Conjuration yetersiz kalacaktır. İllüzyon yetersiz kalacaktır. Bu yüzden Destruction'da kendinizi savunun. Yalnız benim söylediğim modu kurmadan Destruction'da arkadan sneak attack yapmaya çalışmayın. Çünkü anında fark ediliyorsunuz. Bu Bethesda'nın bir açığı açıkçası. Restoration'ı saymıyorum açıkçası. Bunlar daha sonra bu Alteration ve Restoration Pure Mage şeyleridir. Yan olarak Enchanting Ve Smithing. Smithing'i neden yapıyoruz? Elven kesinlikle soldan gidin ama nasıl diyeyim size? Çünkü Advanced Smithing'i açtığınızda daha güçlü yapacaksınız silahları ve zırhları. Yani Legendary yapmak açısından. Nightingale zırhı gerçekten iyidir bu sınıf için. Artık kendi enchantladığınız zırhlar da iyi olabilir. Ki size Dragon Smithing'e kadar gelmenizi öneririm. Dragon eşyalarla yaptığınız şeyleri satabilirsiniz ve evinizi dekore edebilirsiniz. Arcane Blacksmith'i kesin açmanız gerekiyor. Ve gelelim Thief bölümüne. Sneak kesinlikle vereceğim modda bu arada modu verdiğimde Nightblade diye bir perk otomatik açılacak. Perk açıldığında yani bu perk'ı açmanız için Dragon Siege'e yani Whiterun Dragon Siege'e gidip Farengar'ın masasında orada bir tane kitap olacak. Onların hepsini okuyun. Almayın ama kitabı. Bu perk açılacak. Kesinlikle Sneak'i fulllemeniz ve bütün perklerini açmanız sizin yararınıza olacaktır. Ve mutlaka ama mutlaka Light Armor'da gitmenizi yani öneririm ki yani %50 daha fazla stamina rejenerasyonu için açmanızı öneriyorum. Archery'yi boş verin. One-handed sadece hasar, daha fazla hasar verebileceğiniz şeyleri açın. Yani sadece Blade Armsman diye bir stat var burada. Bunu 5'leyin kesinlikle. Diğerlerini hiç ellemeyin. Belki şeyi de açabilirsiniz. Bladesman'i. Çünkü kritik vurma şansınız artar. Ve kesinlikle yanınızda bıçak taşıyın. O bıçakla arkadan 30x zarar verebilirsiniz. Ve Alteration olarak nasıl diyeyim, Detect Life gerçekten işinize yarayabilir. Etrafındaki kişileri görmek açısından. Yanı sıra Alchemy'de kasmanızı önerebilirim yani. Sadece bunları açsanız bile yeter. Ama siz 1.8 pack'i kurduysanız level sınırı yok. Yani bunu kesinlikle fullleyin. Ama şöyle bir şey de var. Assassin yani Alchemy'yi de kullanınca OP oluyor. Overpower. Spec'i zaten yani her karakter kasması gerekiyor bence. Pickpocket isterseniz kasın, isterseniz kasmayın. Lockpicking de öyle. Eğer Thief'te Assassin, sadece Assassin olmayıp Thief'te de ilerleyeceksiniz, kesinlikle açmanızı öneririm. Ki özel hazine bulma şansı perki gerçekten çok güzel.
Evet, Nightblade karakterimiz genelde zırh giymesine gerek yoktur. Neden gerek yoktur derseniz, zırh giyerseniz çok fazla ses çıkarırsınız veya Nightingale zırhını giyerseniz zaten onun sesleri hiç çıkmıyor ve çok hafif bir zırh. Onu giyebilirsiniz zırh isterseniz. Light Armor onun için açın. Yani Nightingale zırhı için açın. Kesinlikle enchant itemler giyin. Ve karakter seçiminiz, ırk seçiminiz eğer başta artı olarak başlamak istiyorsanız kesinlikle Dark Elf olsun. Çünkü Dark Elf stealth özelliği, yani gizlilik, sneak ve sneak artı 5, destruction artı 10'la başlıyor. Ki bu size oldukça kolaylık sağlayacaktır. Modu yani Nightblade'in çok iyi, yani Nightblade için gerekli olan çok iyi bir mod biliyorum. İşte onu paylaşacağım. Bu seferlik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi Skyrim'ler.